Herkese merhabalar. Bu videoda Logo Flow'a eklediğimiz Gemini ve OpenAI tabanlı yapay zeka aktivitelerinin nasıl kullanılacağından bahsedeceğim. Öncelikle Ayarlar Servisi, LeFlow Servis Ayarları ekranında bulunan yapay zeka bölümüne Google Gemini'den ve OpenAI üzerinden aldığımız A P I anahtarı bilgisini kaydediyoruz. Bu sayede yapay zeka aktiviteleri sorularımıza cevap verebilir hale geliyor. Akış tasarımıyla devam edelim. Videomuzda örnek olarak Gemini tabanlı aktivitemizle çalışacağız. OpenAI tabanlı aktivitemiz de çok benzer özelliklere sahip. Şu an akışımızda ikisini de görüyoruz. Gemini tabanlı aktivitemizdeki parametrelerle OpenAI tabanlı aktivitemizdeki parametreler birbiriyle örtüşüyor. Akış tasarımına yapay zeka Gemini A I aktivitesini eklediğimizde doldurulması gereken giriş ve çıkış parametreleri bulunmakta. Giriş parametrelerinde en fazla kelime parça sınırı yapay zekanın oluşturacağı cevabın uzunluğunu kısıtlamak için kullanılan bir parametre. Default olarak bin gelmekte. Komut içeriği dediğimiz yani prompt alanı sistem yönlendirme metnini ifade etmektedir ve Roslyn alandır. Model kullanılacak yapay zeka modelini belirler. Soru alanı yapay zekaya sorulacak soru bölümünü içeren Roslyn alandır. Yaratıcılık oranı da yapay zekanın cevabındaki yaratıcılık oranını belirler. Default olarak sıfır nokta iki olarak gelir. Çıkış değişkeni de yapay zekadan dönen cevabın tutulacağı alan seçilir. Metin ve büyük metin tipli değişkenler listelenmektedir. Tüm ayarları yaptıktan sonra akışı kaydediyoruz ve artık portalde iş başlatabiliriz. Tasarladığımız akışa bağlı iş başlatıp formu görüntüleyelim. Örnek olarak yazılanların İngilizceye çevrilmesini deneyelim. Buna uygun bir prompt yazıyoruz. Soru alanına yazacağım metni İngilizce diline çevir. Anlamı doğru, akıcı ve doğal şekilde aktar. Açıklama ekleme, sadece çeviriyi ver şeklinde bir komut girdim. Sonrasında sorumuzu yazalım. Soru olarak da prompttaki bir cümleyi aldım ve formu ilerletelim. Aktivitemiz çalıştı. Yazdığımız soru Gemini'ye iletildi ve result alanına da yapay zekadan dönen sonuç başarılı bir şekilde yazıldı. Aktivite kullanmadan Roslyn metodu ile de yapay zekayı kullanmak mümkün. Onunla ilgili de kısa bir örnek yapalım. Tasarım aracına geri dönecek olursak metot kullanacağımız formumuzu açalım.
İki adet metodumuz bulunmakta. İlkine bakacak olursak A I Ask Gemini şeklinde bir metodumuz var. Bu metoda aktivite içerisinde gördüğümüz tüm parametreleri gönderebiliriz ama temel anlamda soru ve komut içeriğini vermemiz yeterli. Diğer metoda bakalım. Diğer metot da A I Translate Gemini. Bu metot da aynı şekilde aktivite parametrelerini alabilir ama temel anlamda çeviri yapılacak metin, mevcut dil ve çevrilecek dil olmak üzere üç tane parametre vermemiz yeterli. Akışı tamamlayıp portalde nasıl çalıştığına bakalım. Portalde tasarladığımız akışla ilgili işimizi başlatalım. Formumuz geldi. Yine benden bir prompt ve soracağım soruyu istiyor. Promptu yazıyorum. Aşağıdaki metni kısa, anlaşılır ve öz bir şekilde özetle. En önemli noktaları vurgula, gereksiz detayları çıkar, sadece özeti ver, başka açıklama ekleme şeklinde bir komut verdim. Şimdi sorumu yazıyorum. Sorumu yazdım ve butonuma tıkladım. Gemini'ye gitti ve dönen cevabı bana bu şekilde kısa, özet bir şekilde yazdı. Çeviri bölümünde de çeviri yapılmasını istediğimiz teksti yazıyoruz. Buradaki cümleyi aldım. Bunun çevrilmesini istiyorum. Hangi dilden? Türkçeden İngilizceye çevirmesini istedim ve çeviri yaptığını da görmüş oldum. Bu şekilde formdan çıkmadan yapay zekayı kullanmak isterseniz Roslyn metotlarını kullanabilirsiniz. Gemini tabanlı yapay zeka aktivitesi için anlatacaklarım bu kadar. Bu aktivite sayesinde süreçlerinizde otomatik yanıtlar alabilir, iş akışlarınıza kolayca yapay zeka desteği ekleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.